Öncelikle selamun aleyküm. Tüm e, oyun kuşu camiasına selamlar olsun değerli abilerim. Yoğun istek üzerine Mardin kuşu istediler abi. Sağ olsun bir abimizi aradı, bizleri kırmadı. Kendi kümesindeki en ufak yavrusuna kadar adam kuşları bize değer verdiği için hepsini çıkarıp bize gönderdi. Değerli abilerimiz, gördüğümüz gibi az önce kuşları kafesten çıkardık, kartonlardan çıkardık. Şu anda kendi mezatımıza bu akşam atacağız. YouTube Nuri Özdoğan canlı mezat. Hepsi tek kan tek soy abi. Nuri abi böyle bir kuşları yakından böyle çek abi, görsünler abi abilerimiz. Evet abi, arka tepe, ön tepe. Hepsi tek kan tek soy. Eski tarih kokan Mardin'in kuşları abi. Bu akşam, bu akşam herkesi mezatımıza bekliyoruz.
Eyvallah.
Bugün Allah'ın izniyle kimseyi boş göndermeyeceğim abi. bin lira, iki bin lira, on bin lira demiyorum abi. Bugün, bugün elimden geldiği kadar çoğunluğunu sahiplendireceğim abi. Böyle kuşlarımızı görün abi, gördüğünüz gibi. Tek kan tek soy abilerim. Beyazlarımız, püskürenklerimiz, mavilerimiz, miskilerimiz, ne ararsanız var abi. Hepsi bir kümese ait. En ufak yavrusuna kadar getirdik değerli abilerim. Çek abi bu yavruları da çek, görsünler abi.
Bu, bu arada adam
Gördüğünüz gibi abi en ufak yavrusuna kadar kuşları alıp getirdik. Kuşlar yoldan gelmiş.
bu arada adam kuşu bıraktı zaten. Hepsi birkaç gündür.
Aynen kuşçuluğu bıraktı abi. Alın abi Mardin. Orijinal Mardin. Tarih kokan Mardin'in tarih kokan kuşları abilerim. Her zaman diyoruz kalitenin tek adresi abi. Kalite olmadı mı bu işi yapmıyoruz abi. Alın size abi. Tek kan tek soy abilerim. Maşallah. Evet abilerim, gördüğünüz gibi kuşlarımız burada.
Sağlam.
Kuşlarımız maşallah altmışın üzerinde kuşumuz var. Hepsini kümesinden alıp gönderdi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bizi izlerse buradan da ona selamlar olsun. İnşallah alanlar çok memnun kalır. Orijinal Mardin kuşları abi. Bildiğiniz gibi. YouTube Nuri Özdoğan canlı mezat. Herkesi oraya bekliyoruz abilerim. Akşam saat sekiz otuzda kimse bu kuşları kaçırmasın abi. Ben de söylemesi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selametle kalın değerli abilerim.